Gaziantep'te henüz 5 yaşındayken geçirdiği hastalık nedeniyle bedensel engelli olan Ayşe Pehlivan, dikim yapmayı öğrendiği giyim kursu sayesinde hayata tutundu.
Buyurunuz, hoş geldin canım. Gel. Arkadaşlar sınıfımızın.
Kolay gelsin arkadaşlar. Kolay gelsin.
Hoş geldin.
Hoş bulduk canım. Kendi marketim.
Bana yapmıştım.
Ben de yeşil ve kahve tonlarını çok severim. Mavi, yeşil. Bir de kremi
Nereden aldın?
Evet.
İşte tekerleseydim böyle olmazdı.
Aferin, lastiği de güzel çalışmışsın.
Şurası da güzel olmuş mu hocam?
Evet. O da iyi olmuş. Şuraya.
Evet.
Tamam canım.
Tamam.
Şu teyellerini de sök. İlk işin olmasına rağmen çok güzel yapmışsın. Diğer makinede
Şuralardakini alalım.
Böyle büzmesin, böyle biraz gerdirerek dik daha güzel olsun. Sonra kıyafetini giy.
Aynen hocam. 5 yaşından beri engelliyim. Havale geçirdiğimden dolayı bu şekilde geldim. İki çocuğum var. Birisi şu an öğretmen atanmasını bekliyoruz. Bir oğlum var, asker ettim. Şu an evde tek kaldığım için, canım sıkıldığı için belediyemizin de böyle bir tesislerin açıldığını öğrendim. Ve buraya bir başvuruda bulundum. Çok mutluyum şu an. Hani çok mutluyum. Dikimi öğrendim biraz. Belediyemize de böyle bir katkıdan dolayı çok teşekkür ediyorum. Zaman hani benim için engelli olduğumdan dolayı her yere gidemedim. Yani gidemiyordum daha doğrusu. Bu şekilde belediyemizin açtığı için hani benim için çok büyük bir avantaj oldu şu an. Gerçekten çok mutluyum. Aslında hiç engelli olduğumu bile hissetmiyorum şu an. Hani bazı şeyleri kimi hani insanlarımız var. Hani ben bunu başaramam, işte şeyle yapamam diyen kardeşlerimiz var. Ama belediyemizin bunu yaptığı için gerçekten herkes için söylüyorum. Bütün engelli kardeşlerimiz için söylüyorum. Buralara başvuru yapsınlar. Hani daha güzel şeyler katkıda bulunurlar. Hepsi için çok teşekkür ediyorum. Zamanım çok güzel geçiyor. Zaman hani evde devamlı oturuyorum işte stres şu bu derken ama şu an burada kursta arkadaşları tanıdım. Hocamız çok iyi, çok mutluyum. Yani onlarla çok güzel bir diyalogumuz var. Bazı şeylerle anlaşıyoruz. Şu an burada bulunduğum için de çok mutluyum yani. Güzel ortamlar var, anlaşıyoruz. Ve herkesi de buraya bekliyorum gerçekten. Nasıl desem mükemmel bir şey. Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Böyle bir katkıda bulunduğu için çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Allah başımızdan da eksik etmesin devletimizi.